Hanımlar ve beyler ve sevgili arkadaşlarım, kanalıma ve Fall Guys'ın yeni bölümüne, daha doğrusu ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğum benim Almanya'da yaşayan sevgili kuzenim, kendisi 6 yaşında, Sayın Mirza Kesemen Beyefendi. Çok sevdiğim kuzenim. Şu an sesini duyamasak da göremesek de kalben bizim yanımızda olduğunu hissediyorum. İnşallah siz de hissedersiniz. Şimdi bu videoyu da ona ithafen çekiyorum. Evet. Hazır mısın Mirza? Güzel. Ben hazırım. Hadi bakalım. Evet, şimdi bekliyoruz. Maç başlasın. Heyecanlı mısın Mirzam? Hadi bakalım. Tamam, güzel harita. Hadi bakalım. Koşuşturma başlıyor. Evet, şimdi başlıyoruz. Üsküdar metrosu gibi ya. <laughs> Ya. Hop. Oho. Böyle giderse 41 kişi geçecek şimdi. Ben hop hop geçtik, tamam. Birinci checkpoint'imizi aldık. Şimdi şu tarafa bir ağırlık verelim. Aha, yanında da köpek koşuyor. <laughs> Köpek kaldı. Hop. Sağdan mı gitsem soldan mı? Fikir ver Mirza. Sağdan mı soldan mı? Soldan gittim. Bir dahakine söyle nereden gideceğim Mirza bana. Şu pembeye atlayayım mı? Bak atlıyorum. Atlayamıyorum. Allah. Atladım. Şimdi nereye gideyim Mirza? Şimdi arkadaşlar. Bunu inşallah geçerim. Bu sevmediğim haritalardan. Hadi oğlum, hadi oğlum. Geçtim geçtim, tamam. Yeni kostüm gelmiş. Ben alayım dedim. Herkes aynısını almış. Kendimi karıştırıyorum. Hadi oğlum atlarsın. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hop, çok güzel, tamamdır. Geçeceğim mi acaba? Yetişir miyim? Hop, yetiştik, çok güzel. Evet, şimdi ilk maçımızı aldık.
Bakalım hangi harita. İnşallah güzel bir harita gelir. Aa, bilmiyorum bu haritayı. Kış etkinliği geldi muhtemelen. Evet, aynen onun yeni haritası. Bakalım. Ama yarış. Yarışı severiz. Güzel harita. Çok ponçik. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi şu yeşiller ne bilmiyorum. Herhalde zıplıyor muyuz? Hiç oynamadım bu haritada. Hepimiz aynıyız ya. Keşke almasam kostümü. Koskoca 2 veya 3 taç verdim ben buna. Kolay mı kazanılıyor? <laughs> Elemeye göz nuru. Allah. Niye top atıyorlar da kafama ya? Gidiyorum. Ya full bana denk geliyor. Bana atıyorlar. Kartopu mu bu? Şuraya bir atlasaydık hayırlısıyla. Heh. Aa, şimdi bu. Full bana çalışıyor zaten bunlar. <laughs> Ya Allah Allah. Hadi hadi sal beni. Hayır. Kalk ayağa. Tamam, güzel. Huş. Tamam. Zıplat beni. Dur bakayım. Tam zıplarım zıplatır bak. Ya bana çalışıyor komple bu şeyler ya. Neyse, işime yaradı. Bu ne ki acaba? Ha. <laughs> Anlamış olduk. Geçemeyeceğim galiba burayı ya. Ya çok berbat, başarısız bir bölüm çektik. Bir de hava üflüyor buradan bana. He, hava üflüyor bana. Hadi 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 hadi, tamam. Ya hayır ya. Uf, gittik ya. Atacak beni aşağı şimdi. <laughs> Son anda bir daha fırlattı. Aşağıdaki benim. Aa, düştük aşağı. Neyse, olsun olsun, sıkıntı yok. Şimdi bir tane daha giriyoruz. Şimdi başka bir haritadayız. Hayatta kalacağız. Düşmemeye çalışacağız. Aşağıda da slime var. Ben bunda da iyi değilim. <laughs> Zaten hiçbirine iyi değilim ben. Bakalım. Şimdi. Bize meyve mi atacak onlar? Aa, patlıcan fırlatıyor. Yok pardon, ne patlıcan. <laughs> Şey işte. Yaban mersini fırlatıyor. Çilekler. Oh, meyveler mis gibi. Kafama yemeseydim daha iyiydi. Ağzım var benim. Heh. Bu da olmaz. Hayır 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 hayır. Tamam, çok güzel. Allah. Şimdi burada yırttık gibi. Yok, yırtmamışız. Şöyle şuraya yetişir mi acaba? Yetişti. Güzel güzel güzel. Gel şimdi buraya gel. Tamam. Aa, geçtik. Hepsi düşmüş. 22 kişi eledik ya. Çok güzel.
Pıt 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 pıt. Çok güzel. Tamam. Hadi şimdi sıradaki harita ne bakalım. Bakalım. Ha, ay bunu da sevmiyorum. <laughs> Yok yok, bunda iyi gibiyim. Yukarıdan meyve atıyorlar. Biz oraya varmaya çalışacağız. Şimdi başlıyorum başlıyorum. Meyveler, odunlar, karpuz. Aa Mirza, sen karpuzu çok seviyordun değil mi? Canım kuzenim, kuzum benim. Sen karpuzu çok seversin. Ha bak sana karpuz bak. İstemediğin kadar karpuz var burada. Ha bak ben senin yerine kafama yiyorum burada. Hepsi kafama geliyor. Şu an iyi gidiyoruz. Çok güzel. Şu ana kadar iyi gidiyoruz. Nazar değmesin. Nazar değmesin. Nazar değmesin. Maşallah. Allah. Koş koş koş. Hayır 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 hayır. Ya iyi ki bir şey dedik. Geçtik geçtik. Hoppa, çok güzel. Mükemmel. Geçtik. Bu kaldı muhtemelen. Bu da başkası. Kaldı o. Bizi geçtik. Şanslıyız. Biz elitiz. Şu benim işte. Bakalım şimdi hangi harita. Bu sefer iyi gittim. Öncekinde elenmiştim ikinci haritada. Şimdi üçüncü haritaya geçiyoruz. Elenmedim. Oo, bu hayatta kalma. Bu final mi acaba? Yok değil. O bidonlar kafama çarpacak hep. Zaten hep ya kafama ya koluma hep bir yere bir şeyler çarpıyor. Ya patlıcan ya karpuz ya da böyle şeyler işte. Dubalar. Şimdi o tamam tamam, buradan geçtik. Meyve de mi atıyorlar ya? Zaten zor. Bundan bakalım. Çok insan olunca zor oluyor. İnsanlar birbirlerine takılıyorlar. Buradan geçtik, tamam. Lan, lan, bak işte bak. Ah, tamam. Bunu da atlattık. Aha, tamam. İki kişi elendi. Üç kişi elendi. Kaldı beş kişi. Hayır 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 hayır. O ben olmak istemiyorum. O ben olmak istemiyorum. Ayağa kalk. Ne yapıyorsun oğlum? La ben de değil kontrol. Hayır. Ya hayır ya. Ya of, hep insanlar yüzünden. Hep onlara takılıyorum ben. Ya kötü oldu. Neyse gene 3 round gittik. Önce de 2 gitmiştik. Üçüncü de elendik. Aha, bir tane daha taç. Ha şimdi. Vay, çoraplı kaplama. Ah be, buna da az kalmış. Aha.
Vay. Altın timsahlı. Bu daha güzel oldu. Değil mi? Beğendin mi Mirza? Beğenmişsindir eminim ki. Sen seversin. Evet arkadaşlar, bu haftaki konuğumuz Mirza'ydı. Çok sesini duymasak da kendisi kuzenim, 6 yaşında, çok seviyorum onu. Buradan selam söylüyorum ona. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.